Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte çok güzel, birbirinden güzel iki tane texture pack göstereceğim arkadaşlar. Bu texture pack'ler gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve texture pack'i indirmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmında sabitli arkadaşlar. Direkt oradan gidip indirebilirsiniz. Bayağı güzel texture pack'ler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ve o tabii ki de oynatıyor yani arkadaşlar. Bu texture pack'ler ben anlamadım yani. Bir böyle değişik bir etkisi var, anlatabiliyor muyum yani? Oynatıyor abi. O oynatma hissini bilir misiniz? Aynı öyle kankam. Emin yani, bana güvenebilirsiniz tabii ki de arkadaşlar, yani biliyorsunuz biz bu pek işini yapıyoruz abi. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle bir videoya güzel bir kaç like olsun bu videoya, bir 35 like bekliyorum, tamam mı? Abi o. Kıraga şunu. Tamam, o arkadaş da bize gitmiş. Okey, sıkıntı yok arkadaşlar. Biz bu maçı alıyoruz. Siz bu videoya like atarsanız alırız arkadaşlar yani, öyle diyeyim ben sizlere. Şimdi o adam nerede? Tamam, oradaymış hala. Ben ne yapayım, ben şimdi buna mı oynayayım, ne yapmam lazım arkadaşlar? Turuncu. Arkamda adam var, hayır. Son anda fark ettim bak, ne yapıyorsun sen öyle lan, korktum lan. Oh, blok makro. Ne yapıyorsun oğlum? Blok makrosu var bak adamda. Kapat lütfen bak, öldük arkadaşlar, bir şey olmaz. Bir sonraki partımıza da geçeriz, sıkıntı yok ama siz bu videoya like atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bugünlerde video içeriği bulamıyorum arkadaşlar, yani ne çeksem diye düşünüyorum ama siz de Discord sunucuma gelirseniz arkadaşlar siz hani bana birazcık destek de bulunmuş olursunuz yani. Ben bunu alacağım yalnız. Ben bunu alacağım yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar neden Discord sunucuma gelin biliyor musunuz? Neden çağırıyorum bak. Discord sunucuma gelin arkadaşlar, orada video fikri var. Video fikirlerinden bana bir tane fikir sunun. Bana fikir lazım arkadaşlar. Ben çünkü aklıma benim bir şey gelmiyor artık bugünlerde, son günlerde artık video fikirleri bulamıyorum. Siz de bana oradan bir destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Bu arada yeni sıralama geldi ve 2-3 gün önce gelmiş. Ben 2-3 güne hiç hiç oyuna girmediğimden dolayı unutmuşum arkadaşlar. Bedwars ve öyle karışık kasıyorum yani. Şu an Bedwars'ta sıralamamı Hayır. Ya. Evet arkadaşlar, bu da ikinci texture pack'imize geldik arkadaşlar. İkinci texture pack'imiz ise Orhan Liti Default Pack arkadaşlar. Ama yalnız şurada bir sıkıntı var. Burada gözükmüyor Orhan Liti'nin olduğuna da. Yani sipsiyah bir şey gözüküyor. Onun sorununu ben de anlamadım arkadaşlar. Orhan Liti'nin Default Pack'i arkadaşlar. Zaten anlarsınız ya zaten kendine göre setlerini kendisi hazırladığından dolayı. Hani bilenler varsa bilirler yani, anlarlar Orhan Liti'nin olduğunu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoya siz like atarsanız da beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hemen karşı tarafa oynamak istiyorum. Bu arada artık yeni şeyler, drag click yapıyorum artık. Yapınca hep drag click yaptığımdan dolayı biraz deneme aşamasındayım hala. Deneme aşamasında olduğum için biraz sıkıntılar oluyor. O yüzden korkuyorum yapmaya. Bu arkadaşımızı güzel bir şekilde Eledik, tamam. Nereye kaçıyorsun dostum? Bizden kaçamazsınız ya. Hop, hemen orası da boş diye görüyorum arkadaşlar. Oraya da hızlı bir şekilde oynayalım ve bu oyunu çok hızlı bir şekilde bitirelim. Hop, selamun aleyküm diyerekten hemen yatağımızı kırdık arkadaşlar. Hop, buradan malzemelerimizi alalım. Full block almak istiyorum. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşımız galiba karşı yerde yok. Arkadaşımız nerede? Bir dakika. Burada da değil. Ha tamam gördüm, öldürdü, güzel. Turuncu eledi onu. Turuncuyu eleyebiliriz değil mi? Eleriz ya, sıkıntı yok yani. Biz YouDark'ız koskoca. Mal. Kırdım. Yapımı yiyorum. Tamam. Sakin ol YouDark. Sakin ol YouDark. Alabilirsin. Tamam, güzel. Bu arkadaşımızı da eledik arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde. Hop, bunlardan alayım biraz daha. Güzel, bir tane gap'imi yiyeyim. Nereye gidelim? Yeşili kırmaya. Go. Selamun aleyküm yeşil, sana da buradan selamlar. Hop, kırdık yeşilimizi de. Çok iyiyiz arkadaşlar yani. Yargı dağıtaya da gidiyoruz valla. Güzel güzel. Bunlardan alayım şöyle. Çok iyiyiz. Şunu da şöyle yapalım. Güzel. Şimdi yeşil. Aa, selamünaleyküm. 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 Aa, sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum orada? İn lan aşağı. <laughs> Allah'ım nasıl yere bakıyor. Tamam, ben kırmızıyı kırayım bari. Güzel. Kırmızıyı da kırdığımıza göre arkadaşlar pek fazla zaten oyuncu kalmadı. Şöyle şöyle almak istiyorum ben. Bu arada üstteki arkadaşımız. Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok. O arkadaş orada kalsın arkadaşlar. Şimdi mora gideceğiz. Güzel. Adam diyor ki o yatağı niye kırdın? Kankam. Hayır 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 hayır. Neler yapıyorsun sen? Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hayır, elmas set. Elmas set, hayır. Tamam. Tamam tamam, kestik arkadaşlar. Şu suyumu almak istiyorum ya, dur. Şu suyumu ver bana da. Ben oraya fireball almam. Hatta şöyle şeyler almak istiyorum ben oraya gitmek için. Tamam, bir tane daha şundan alıp hemen yatağı kırmaya gidebiliriz arkadaşlar. Bu arada yeşil ne yapıyor? Gerçekten onu hiçbir fikrim yok. Yatağımı kırdı yeşil. Çok iyi.
Kırdık. Lan bir dakika, mor nerede? Abi mor az önce buradaydı. Yemin ederim buradaydı. Hayır cin. Neyse tamam, sıkıntı yok. Ben de o zaman ortaya gideceğim abi. Ama o bana fire atacak yani, ben onu biliyorum. Ben nereye gitsem o fire atacak. Ah bak dedim ama bak. Fire atacak biliyordum. Benim de fire almam lazım. Hop şöyle aldım kankam. Çok iyi bir şekilde. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Sen de gel şuraya. Tamam güzel. Şimdi yeşil. Yeşil sıkıntı arkadaşlar bakın. O bizim yeşili saldık ya biz. Biz o yeşili salmamız sıkıntı. Aa, abi. Aa geldi başım. Tamam bak yeşil de burada, mor da burada. Güzel. Mor ortaya doğru gidiyor. O zaman ben de yeşile doğru oynamak istiyorum arkadaşlar.
Hayvan gibi şey yapıyor.
Hayır kankam salıyorsun ama gerçekten teşekkür ederim saldığın için de bu arada. Buradan da sana selamlar olsun diyorum. Şurada. Arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Adam elmas, full elmas aga. Full büyülü. Full adam büyülü. Hadi. Hadi.
Ne oluyor lan? He?
Hadi. Easy. Easy. Easy easy. Yes, işte bu kadar. Çok güzel aldım ya. Ya abi aşırı iyiydi. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı <laughs> unutmayın. Discord sunucumuz linki açıklamalar kısmında var. Discord sunucuma herkesi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.